Uzun bir süredir yıkımı planlanan ve boşaltılan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi eski binası gerçekleşen tören ve çok sayıda kişinin katılımı ile ilk kepçeler vurularak yıkıldı.
Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesi Atatürk Bulvarı'nda bulunan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Binası, Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin, Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, AK Parti Şanlıurfa İl Başkanı Abdurrahman Kırıkçı, ilçe belediye başkanları, AK Parti ilçe başkanları, daire başkanları ve vatandaşların katılımıyla ilk kepçe vuruldu. Yeşil alana dönüştürülmek üzere yıkılacak binanın trafiği rahatlatması beklenirken vatandaşların ise zaman geçireceği yer olacak.
Urfa eski kimliğine de dönüş, dönüyor. Urfa tarihi bir şehir, kadim bir şehir. Urfa ile beraber anılan şehirler kadim oluyor ki Urfa on iki bin yıllık maziye sahip bir şehir. İşte bu on iki bin yıllık maziye sahip olan şehrin tarihi bir kimliği var. Kültür kimliği var, müzik kimliği var, gastronomi kimliği var. Urfa bir medeniyet şehri. Bu medeniyet şehri taşlara, topraklara, sokaklara yansımıştır. İşte bu taşları, bu şehri tekrar aslına uygun olarak ortaya çıkarmanın bir adımıdır da bugünkü yapılacak faaliyet.
Ben de hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Gerçekten Büyükşehir Belediye Başkanımızın ifade ettiği gibi önemli bir gün. Şanlıurfa, Türkiye'de, dünyada sayılı tarihi ve kültürel birikimi en yüksek illerin yerleşme yerlerinin başında geliyor. Dört bir tarafında, dört bir tarafta sahip olduğumuz bu büyük zenginliği ve potansiyeli gün yüzüne çıkarmak, e,